Türkiye'nin en büyük toplu konut projelerinden birisi olan Başakşehir 5. Etap Toplu Konut Sitesi, 5000'e yakın hane, 20.000'den fazla nüfusuyla doğudaki onlarca ilçenin toplam nüfusundan daha fazla bir insanı 5. etapta topluyor. Bu devasa yapının yönetim kurulu başkanı olan edebiyatçı, şair, yazar, kültür adamı Sayın Nevzat Bayhan ve 20'den fazla yönetim kurulu üyesiyle site sakinleri huzur içinde bir yaşam sürüyor. Komşuluk ilişkilerine önem veren Sayın Bayhan, dört duvar her yerde var. Başakşehir 5. etabı farklı kılan özellik, güzel komşuluk ilişkileridir, dedi.
Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, bugünkü konuğum Başakşehir 5. Etap Toplu Yapı Yönetim Başkanı Sayın Nevzat Bayhan olacak. Nevzat Başkanımın tabi edebiyat, yazar ve birçok kurumda görev yapmış olmasını biz biliyoruz. Ancak bilmeyen izleyenlerimiz olabilir. Öncelikle minik bir şekilde başkanım kendisini tanıtsın. Sonra siteleri birkaç sorumuz olacak. Başkanım, biz sizi tanıyoruz. İzleyenlerimizin de tanıyabilmesi için kısaca Nevzat Bayhan kimdir?
Eyvallah. 1961 yılında tabii de Adıyaman Malatya'dan yeni yeni ayrılmış. Adıyaman'da doğmuşum. İlk öğrenimi Adıyaman'da, orta öğrenimi Maraş'ta, üniversite öğrenimini, master doktoranın bir kısmını İzmir'de bitirdim. Daha sonra ise kazandığımız bir bursla Amerika'ya gittik. Orada da master doktora çalışması yaptık. Daha sonra işte 3-4 alanda diploma alma şansımız oldu. İşte mühendislikte, ekonometride, çevrede ve öğretmenlikte. Türkiye'ye döndükten sonra işte belirli medya kuruluşlarında, devlet diğer tüzel kuruluşlarda gerek danışmanlık, gerek yöneticilik, üst düzey yöneticilik yaptık. Son 10 sene itibariyle de Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür AŞ'nin Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Daha sonra Aile Bakanlığı'na geçtim. Aile Bakanlığı'nda Darülaceze Başkanlığı'nı yaptım. Şu anda da müşavir olarak Aile Bakanlığı'nda devam ediyorum.
Tabii bu arada işte Adıyaman Dernekler Federasyonu olsun, diğer Şiir Derneği olsun, benzeri şey 20'ye yakın dernekte de kurucu, başkan yahut da yönetim kurulu üyesi olarak devam ediyoruz. Buraya da aşağı yukarı bir üçüncü dönem diyebiliriz. İlk defa seçimler yapılıyordu. Malumunuz Boğaziçi Konut AŞ yönetiyordu burası. Burasını daha sonra seçimlere gitti. Seçimle ilk gelen yönetimiz biz. Önce olağanüstü bir seçimdi. Daha sonra olağan seçimler yapıldı 3-4 ay sonra. Ve orada da tek liste yaptık. Ben genelde birlikten, beraberlikten yanayım. Yani insanların evet yarışması güzeldir ama kapışması güzel değildir. Hele hele komşuluk ilişkileri için çok ciddi zarar vereceğine inandığım böyle cepheleşme, kutuplaşma, seçimi kazanmak için birbirleriyle adeta didişme çok sağlıklı olmuyor. O açıdan varsa projesi olan arkadaşlarımız buyurun beraber yapalım. Neyi paylaşamıyoruz? Yani burada zaten hizmet etmek için insanlar gelmeli. Hizmet yapıldıktan sonra zaten burada huzur hakkı denilen işte başkan 500 lira, bu huzur hakkı derken de her oturum başına değil, ayda en fazla 500 lira başkan alacak. Yönetim kurulu üyeleri 400. Bunu da ben dahil %60-70 arkadaşımız almıyor. Siteye bağışlıyor. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Buranın üzerimizde hakları var. Ve biz de bu haklarımızı daha güzel noktalara ulaştırabilmek için de 22 kişi, bizde yedek, yönetim, denetim ayrımı yok. Canla başla çalışıyoruz.
Peki başkanım, aşağı yukarı 5000'e yakın daire var. Ben de burada oturuyorum.
Evet.
4 kişi de hesapla 20 binden fazla nüfusumuz var.
Doğru.
Ben Malatyalıyım. Kale ilçemizin nüfusu 2000, buranın 20 küsür bin.
Evet.
Yani bir nevi birçok ilçeden büyük bir yeri yönetmek.
Evet.
Tabii zorlukları mutlaka vardır. Mesela görüştük biz, işte asansörde sıkıntı var, elektrikte falan filan. Nasıl başarıyorsunuz bunu? Yani bir nevi bir büyük belediyelik kadar bir yer. Anadolu'da birçok ilçeden büyük bir nüfusa hizmet ediyorsunuz siz.
Evet. Yani öncelikle biz Devairi Devlet dediğimiz gerek Büyükşehir Belediye'mizle, gerek Başakşehir Belediye'mizle, gerekse Kaymakamlık ve diğer sivil örgütlerle birlikte çalışıyoruz. Onların yapabileceğinin maksimumunu onlar yapıyor. Bizim aşağı yukarı 200'e yakın elemanımız var. Bunlar gerçekten çok fedakar ve özverili bir şekilde çalışıyorlar. Gece gündüz buyurduğunuz gibi bazı bloklarda 2 tane asansör var. Bu nereden bakarsan 300-400 tane asansör demek. Bunların sürekli çalışır durumda olması lazım. Yoksa 10. 11. kata insanların çıkma şansları yok.
Ve işte peyzajından temizliğine varıncaya kadar her an bir de arkadaşlarımız, sakinlerimiz haklı olarak en ufak bir şeyde hemen yönetimi arıyorlar ve yönetimin anında müdahale etmesini tabii talep ediyorlar. Biz mümkün mertebe 10 ile 15 dakika içerisinde intikal edip sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ancak takdir buyursunuz ki 152 blok. Birisinden başladığınız zaman diğerine varıncaya kadar bazen 10-15 gün geçebiliyor. Yani şu açıdan diyelim ki blok içleri boyanacak. Sakinlerimiz istiyor ki biz siz boyayacağız dediniz, hala boyanmadı. Bir hafta geçti. Aslında bir taraftan Kalamış'tan başladıysak Hisar ve Aşiyan tarafına neredeyse en az 15 gün geçecek.
Gidene kadar 10 site.
Bunun için asansörlerde de özellikle TS malumunuz Mecidiyeköy'deki asansör faciasından sonra daha önceden biz başlamıştık. Daha önceden başladığımız için de daha uygun fiyata asansör firmalarını bulduk. Ve onlar bir tarafta çalışmaya başlamışlardı. Ancak bazı sitelerimiz ya ne gerek vardı, TS olsa ne olur, olmasa ne olur, işte çalıştırıyorsunuz asansörlerde problem olmaz. Ancak hayatın söz konusu olduğu yerde biz işi şansa bırakamazdık. Bütün asansörlerimizi yeniden kasnak, halat vesaire diğer aksamını değiştirecek şekilde tabi uygun olan TSE'nin bunlarla çalışılamaz dediği asansörlere, kırmızı etiket verdiği asansörlerin tamamını yeşil etikete dönüştürecek çalışmaları yaptık. Onlar bitti. Diğer tarafta işte bir siteden başlıyoruz. Diyelim ki plaka okuma sistemine geçiyorsunuz. Orada bir denemeniz lazım.
Hı.
Daha önce OGS sistemi vardı malumunuz.
Evet.
Şimdi OGS sisteminde de komşularımız şey davranabiliyor. Yani sonra alırım, sonra alırım derken aylar geçiyor. OGS'nin tamamı tarafından kullanılmaması halinde de yine orada arkadaşımız, güvenlik arkadaşımız duracak. Mecburen manuel olarak şeye basması lazım, düğmeye. Plaka okuma sistemi acaba nasıl uygulanıyor? Önce bir Salacak sistemimizde başlattık. Bir 6 ay denedi tabii.
Deneme çalışması.
Çünkü ciddi bir yatırım. Bu yatırımın geri dönüşü de yok. Yani ya bu iyi değilmiş deyip de o paraları çöpe atma lüksümüz yok. O yüzden genelde pilot uygulama yapıyoruz. Güzel görünüyorsa, işliyorsa, hakikaten diğerleriyle kıyaslandığında çok artıları varsa onunla devam ediyor. Salacak sistemimizde çok başarılı oldu. Daha sonra yine ilgili firma ile beraber birkaç firma daha çağırdık. Burada her şey ihaleyle oluyor ve açık ihale.
Hı. En uygun, en hizmeti, fiyatı.
Herkes dedi, evet tabii. Herkes tekliflerini veriyor. Finale kalan 3 firma tekrar çağrılıyor. Onlar tabiri caizse biraz daha birbirlerini hırpalıyorlar.
En uygun veren alacak.
Ondan sonra <laughs> evet en uygun fiyatla biz hizmet vermeye çalışıyoruz. İşte bundandır ki biz Bir tarafta hizmetleri katlarken, yatırımları katlarken diğer tarafta diğer sitelerle kıyaslandığında kar eden bir site.
O evet var. Bütçe açığı vermeyen.
Evet. Evet, genelde malumunuz şeyler olduğu zaman, sene sonu geldiği zaman, siz genel kurula gittiğiniz zaman en büyük korkunuz ya işte bu borçları nasıl anlatacağız millete?
Tabii.
Ya işte hizmet verdik, tamam hizmet verdik ama diğer taraftan aidat topladınız. Madem bu hesabı bilmiyorsunuz, bu işle ne işiniz var?
Zor tabii.
Bir tarafta aidatları tefe tüfe oranından daha yukarı artırmayacaksınız. Diğer tarafta da yükselen işçilikler vesaire, maliyetler vesaire var ve yatırımların sizi bekliyor. Ek bütçede genelde komşularımızın hoşuna gitmiyor. İşte şuraya bir şey yapacağız, bunun için ek bütçe olmuyor. Hatta malumunuz daha önceleri sulama için ayrı bütçe yapılıyordu.
Hı, yaz aylarında evet.
Evet, o bile ya kardeşim adam gibi bunu hesaplayın da aidatların içerisine koyun. Ne ikide bir bize şey diyorsunuz. Onun için de tabii bir de onun için mi bankaya gideceğiz?
Bir yıl bilelim şeyimizi gibi.
Onun için mi para havale edeceğiz? Bu sene yine diğer sitelere fark attık. Diğer siteler yani bizim benzeri site, büyük sitelerde sulama bütçesi ayrıdır ama biz bunu tamamen aidatların içerisine aldık. Bundan sonra sulama bütçesi için ayrıca para almayacak.
Ama başkanım bir araya gireyim. Aylık mesela 5 ayın tüm yıl alacaksın. Biraz artış olmuş olmuyor, olmuyor mu?
Yo, olmuyor.
Mesela 4 ay falan alıyordunuz yazın.
Şöyle diyelim ki 15 lira alıyorduk biz 6 ay boyunca 23 lira faraza diyorum.
23 lira bizimkinde.
Biz onu 12 aya bölüyoruz. Yani 5 ay almışsak 5 ayın toplamı 60 lira yapmışsa 60'ı 12'ye bölerek o şekilde şey.
Hı hı.
Yoksa 15 çarpı 12 yapmıyoruz yani onu.
Yansıttınız.
<laughs>
<laughs> Bizimkinde öyle artmış ama tabii başka şeyler de var.
Tabii.
Demek ki tefe tüfe oranı olunca o kadar oluyor. 25 lira normal.
Tabii. Normalde biz şeye bakacak olursanız birazdan listelere detaylı bakarız. Çoğu sitelerde eksi artış var. Eksi artış ne demek? Biz sulama için para toplamışız. Yağmurlar imdadımıza yetişmiş. Yağmur yağınca da sulama yapmayacağımıza göre o bütçe bu sefer yine aynı sitede. Yani burada diyelim ki 12 site var. Diyelim ki Kalamış'tan 23 lira toplandı veya Kanlıca'da diyelim ki 23 lira toplandı ancak siz onu harcamamışsınız. Ne yapıyoruz? Bir sonraki aidatta, bir sonraki senenin aidatında onları düşerek o şekilde yapıyoruz.
Şimdi şunu merak ediyorum. Her site kendi içinde toplandı para o site mi harcanıyor yoksa genel bir?
Kesinlikle o siteye harcanıyor ve biz onu özellikle yani o 12 bağımsız siteden oluşan bir toplu yapı yönetimi.
Da çok önemli çünkü. Bütçesi ayrı var onların. Hı hı.
Tabii ayrı ayrı bütçe. Kimin ne kadar diyelim ki kapı kilitleri değiştirilecek. Bu bütün hepsinde değiştirmiyorsunuz. Sadece Kalamış'ta değiştiriyorsanız Kalamış'ta harcıyorsunuz.
Onun bütçesinden alacak.
Tabii diğerlerini bundan muaf şey tutuyoruz, uzakta tutuyoruz veya bir yere kapı açılacak.
Oranın kapısına yaptığımız masraflar oraya öncelikli olarak şeydi. Ama bunun yanında bütün sitelere eşit oranlı yaptığımız şeyler var. Diyelim ki plaka okuma sistemidir, işte LED ışıklara geçeceğiz. Onunla ilgili yatırımlardır. O da yine metrekaresine göre ve oraya harcanan malzemeye göre bağımsız olarak düşülüyor.
Başkanım bir de özellikle eşim sormamı istedi. Şimdi araç şeyleri yaptınız. Plaka olduğu yer.
Hı hı.
Biz mesela E32'deyiz. Bizim yerimiz bayağı uzağa gitti. Şimdi herhalde Kanlıca'da mı oldu, başka sitede mi var?
Doğru.
Şimdi buna bir çözüm olamaz mıydı? Yani mesela şu an normalde bizim önümüzde E27'nin plakaları var.
Evet.
Biz ta en arkaya gelmemiz gerekiyor. Eşya var, nasıl yapacağım diyor. Sıkıntı oluyor.
Şimdi
Yani uydurulamaz mıydı? Nasıl oldu o?
onunla ilgili şöyle, biz her bloğun bir çevresi var biliyorsunuz. O bloğun çevresinde yerleri belirledik. Daha sonra dedik ki bunları kura çekelim. Çünkü evet, birinci mesela zemin katta oturanlar hiç asansör kullanmamasına rağmen asansör parası verir. Mümkün mertebe onlar biraz daha şeyde yakın ve sırayla gitsinler etrafını. Çünkü hepsini bloğun ön tarafına yerleştirme şansınız yok. Yani blokta mahal farz 44 daire var veya 40 daire var. 40'ını da öne alma şansınız yok.
Kayıyor otomatikman.
Mecburen etrafını döneceksiniz. Onda bazıları arkada kalıyor, doğru. Fakat şunu da söyleyeyim. Tabii biz 8 sene sonra bu uygulamaya geçtiğimiz için insanlarda ciddi bir alışma problemi var. Halbuki biz dairelerimizi aldığımız zaman bize senin otoparkın şurasıdır dediği zaman diyeceğimiz bir şey yoktu ve zaten çoluk çocuğumuzla alışmış olacaktık.
Tabii o önemli.
Pazardan geliyoruz, kapının orada eşyalarımızı indirir, götürür arabamızı park eder, gelir eşyalarımızı çıkarırız. Veya oraya yakın bir yere koyar, sonra gelir arabamızı gerçek yerine alırız. Bunu niye biz önemsedik? İki sitemizde daire sayısı, otopark sayısı eşit. Diğer sitelerimizde bazı eksiklikler var. Biz onun için de yeni otopark üretmeye çalışacağız.
Bir de arabalar iki tane olan var, üç olan var. Tabii o da sıkıntı.
Evet, şimdi zar zor eşit olan sitelerde de bazı arkadaşlarımızın, komşularımızın durumları çok iyi. Allah daha iyi etsin. Biz ondan şikayetçi değiliz. Ancak haliyle kendi arabası var. Sonra eşine araba alıyor. Sonra çocuklarına derken 1, 2, 3, 4 gidiyor. Tek arabası olan gelip gece yer bulamıyor. 3 arabası olan orada bloğun en önüne yerleştiriyor.
Park etmiyor, eşit.
Bu bir noktada adaletsiz gibi geldi bize. Biz dedik ki herkesin yeri olsun. Madem bu kadar para vermiş. Bir de otopark, bağımsız bir otopark.
Adaletli aslında herkes bir tane yeri olsun.
Evet. Evet. Ama maalesef çok ciddi sıkıntılar yani ilk alışma döneminde. Onun için yeniden bir referandum yapacağız onun için. Yani tekrar eski haline dönecek miyiz, dönmüyor.
Çok güzel.
Biz zaten tamamını referandumla, yani anketle yapıyoruz.
Referandum. Evet, demokrasi işliyor.
Kesinlikle. Yani bir karar alacağız. Diyelim ki tek yön uygulaması yapılacak. Tek yön uygulamasında anket yapıyoruz. Tamamıyla yapıyoruz. Kanlıca'da ise dedik ki herkes bir telefon anketi yaptık. Her blokta 5-6 kişiyi aradık. Onlar da %60'a yakını bu böyle bir şey olursa çok seviniriz. Ama %40 da büyük bir rakam aslında. Yani onlar da istemiyor.
Hal böyle olunca %40'ın da diyelim ki dörtte biri aramış olsa burayı her gün 3-4 kişi arıyor ve durumdan rahatsız olduğunu belirtiyor. Onun için tekrar bir referanduma götüreceğiz ve bunun için de belki %7, yani 3'te 2 şeyi getireceğiz. 3'te 2'si memnunsa diğer 3'te 1'ine de diyeceğiz ki kardeşim ya 3'te 2 burada memnun.
Çoğunluk bu sistemde memnun.
Evet, dolayısıyla siz de bu konuda bize yardımcı olun diye onları ikna etmeye çalışacağız. İdeali bence herkesin yerinin olması ama sosyal refah düzeyimiz Allah'a şükür ilerliyor. Öyle olunca da kaçınılmaz bir durum. Çocuklarımız da araba sahibi oluyor. Eşimiz de araba sahibi oluyor. Öyle olunca da yeni otopark yerleri üretmemiz gerekiyor. Onun için işte ek bütçe lazım. Aslında düz olmayıp da şöyle taraçalı olan sitelerimizde çok rahat yeşil alanların altına otoparklar üretilebilir, yapılabilir. Yine üstü yeşil alan kalacak şekilde dizayn edilebilir. Bununla ilgili de projelerimiz devam ediyor. İnşallah her
Çok güzel. Bizim site müsait ona. <laughs> Evet.
<laughs> tabii sitelerin çoğu ona müsait. Biz yeşil alanı seviyoruz. Yeşil alandan gerçekten taviz vermemek lazım. Yaş kesen baş keser. Diğer taraftan da çağın şartlarına göre biliyorsunuz eskiden ruhsatlarda 3 daireye bir otopark yetiyordu.
Hı hı.
Yani bir park yeri 3 daire ruhsat almanız için yeterli. Ama şimdi artık bir otoparka, bir daireye bir otopark bile az geliyor.
Az geliyor, evet.
İşte bunun da çözümünü bulmamız lazım. Ya biraz daha katlı otoparklar yapıp yerin altına o işi yapıp üstünü işte bilgi evi vesaire kültürel mekan haline getirmek lazım. Bununla ilgili de arkadaşlarımız çalışıyor.
Başkanım son bir şey. Buraya gelmeden önce bir arkadaşımız var. Salacak'ta oturuyor. Dün asansörde kaldılar. Sık sık da oluyor. Elektrik sorunlarımız var, sıkıntılarımız var gibi şeyler söyledi. Şimdi bu asansörlerin sorunları biz de hiç yaşamadık. Söyledim.
Evet.
Dedim Kanlıca'da biz hiçbir gün 8 yıldır buradayım. Biz yaşamadık ama yaşanan şeyler var imiş. Onları hızlı bir şekilde eğilip ne zaman sorunlar bitecek? Yani sık sık asansörde insanlar kalıyor. İşte Esenler'de misafirlerim gelmişti.
Evet.
Dün asansörde kaldı. Çok mahcup olduk gibi. Lütfen bunu da sorar mısınız? Ne zaman bitecek?
Tabii.
O sıkıntı var. O özellikle Salacak'ta hemen karşımızdaki.
Eyvallah. Salacaklı yani şöyle asansör sürekli işleyen bir mekanizma. Ve biz bu hassas yer. Şu anda asansörlerimizi ben şunu buradan söylüyorum. Düşme ihtimali yok.
Hı hı.
Yani paraşüt sistemi var. En fazla 1-1,5 metre gevşer ve orada durur. Fren sistemleriyle. Kasnaklar, halatlar tamamen yenilendi. Yani şu anda ancak mesela kesinlikle evet çok rahat.
Can güvenlik tehlikesi yok yani. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ancak şu var, mesela geçen baktım bizim o büyük asansör, iki asansör var malum bazı bloklarda. O kadar Yük bindirmiş ki normalde eşyanın taşınmaması lazım orada.
Tabii doğru.
O kadar çok yük bindirmiş ki daha yük dururken, yani asansör hareket etmeden bile neredeyse bir yarım metre aşağı inmiş ve hala yüklüyor arkadaşımız. Şimdi böyle olunca halatlar zarar görüyor.
Belli bir standartı var, evet.
Veya arkadaşlarım, yani çocuk diyorum, çocuklar orayı işte böyle yapabiliyorlar, defacetlerini yapabiliyorlar, orada zıplayabiliyorlar. Bunların hepsi o hassas cihazların ayarlarının bozulmasına sebep oluyor.
Zarar.
Ayarların bozulduğu zaman da şey kendisini korumaya alıyor. Bilgisayar gibi asansör korumaya alıyor ve çalışmıyor, meşgule geçiyor.
Hı hı.
O zaman da işte arkadaşlarımızın biraz çocuklarına ve oradaki kullanıcılara kesinlikle maalesef öyle.
Yanlış kullanımdan dolayı zaman zaman.
Geçen bizim o küçük asansörde zıplamış işte çocuklar hep beraber, hani Çin'de diyorlar hep beraber zıplayalım bakalım ne olacak diye.
Dengeli, evet. Hı hı. Doğru.
Halbuki o tür şeyler çok tehlikeli.
Hassas tabii.
Ve dolayısıyla ayarını bozmuşlar. Bu sefer de tangur tungur sesler çıkarıyor. Bu sefer de komşularımız haklı olarak ne bu ya, daha yeni yapıldı, niye bu sesler çıkıyor?
Abi dengeyi bozmuşlar çocuklar. Farkında değiller.
Ama bizim burada 24 saat teknik ekibimiz var. Yönetime ulaştıkları an itibariyle 10 dakikada o şeyler gideriliyor.
Başkanım ben bir şey için teşekkür ederim. Özellikle bizim Kanlıca misafir girişi, site sakini girişi, giriş çıkış çok düzenli oldu. Hiç beklemiyoruz. İnşallah olmayan sitelerde de olur. Biz bunu sizin yönetimimize hissettik.
Eyvallah.
Yani gerçekten o oturduğu yerine parkta oturursa bir şey sıkıntı kalmayacak. Kabul ettiğiniz çok teşekkür ediyorum. Yeni döneminiz hayırlara vesile olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin gibi duyarlı gazeteci arkadaşlarla aynı sitede kalmak bizim için, komşuluk yapmak bizim için büyük onur. Şunu da söyleyelim, işte sen ben desin efrad, aradan vahdeti kaldır.
Şairlik.
Milletler için kıyamet işte o zamandır. Biz de bir birliğiz burada. Küçücük bir birlik. Yani bir beşinci etap toplu yapı yönetimi olarak bir arada Cenab-ı Hak lütfetti. Böyle güzel bir yerde ev sahibi olduk. Ve yine lütfetti. Sizin gibi komşularla birlikte yaptı. Bize düşen Cenab-ı Hakk'ın bu lütfunu şükre dönüştürerek diğer sitelere de örnek olabilecek kardeşliğin, komşuluğun, arkadaşlığın yaşandığı bir yapı yapmak.
Başkanım özür dilerim. Siz önceki ben araya gireyim. Komşulukta bayağı çalıştınız. Bu yeni döneminizde özellikle üzerine çalan bir konu, mesela selamlaşma, yaygınlaştırma olur, komşuluk yine olur.
Evet. Evet.
Ne olacak yani bu yeni dönemdeki özellikle üzerinde duracağınız bir konu belirlediniz mi?
Evet.
Belirleyecek misiniz?
Önce komşuluk, kardeşlik ve birlik diyoruz. Bunun için de daha önceki dönemlerde sığınakları yaşanabilir hale getirerek oraları kültürel mekana dönüştürdük çoğunu. Kültür evleri oluşturuldu orada. Orada insanlarımızın kaynaşacağı, bir araya geleceği, değerlerini tartışabilecekleri ve yaşayabilecekleri mekanlar haline getirdik. Bunun yanında işte yukarıda bir bilgi evi, şu anda belediye başkanımızla görüştük. Şu site yönetim binasının üst tarafında bir bilgi evi, buradaki gerek ikinci kısım gerekse birinci kısmında istifade edebileceği. Yani bu dönem Kardeşlik ve komşuluk temalı. Buyurdun tabii işte selamı yaymakta bundan birisi, hal hatır sormakta bunlardan bir tanesi, komşunun komşuyla dertlenmesi, ilgilenmesi de bunlardan bir tanesi. Yani külüne muhtaç, selamına muhtaç, gülüne muhtaç. Biliyorsunuz Osmanlıca kefle yazıldığı için üzerine komşu komşunun külüne muhtaç diyoruz. Orada aslında gülüne muhtaç da anlaşılabilir. Biz gülümsemesine muhtaç diyelim. Çünkü gülümsemek de bir bulaşıcı şeydir, davranıştır. Eve gittiğinizde gülümseyerek içeri girin. Evde herkes gülümser. Ama şöyle asık suratla bir girin, çakmak çakmak gözlerle. En başta eşiniz, çocuklarınız kaçacak yer, evet, ve anında bir fırtına eser.
Demoralize olur, doğru.
O açıdan biz bloklarımıza, dairelerimize, sitemize girerken, daha güvenlik kapısına girerken güvenliğe bir tebessüm, güvenlik de onlara tebessüm edecek. Çünkü bütün çalışanlar önce bir gülümseme.
Doğru. Herkes insana.
Evet. Biz de sloganımız olarak önce bir gülümse, gül ayrı, siz onu gazeteci olarak şey dersiniz, gül ümse.
Gülümse.
<laughs> Önce bir gül.
Evet.
Önce bir gül diyebiliriz. Bu gül hem gülmekten gül hem de gül takdim etmekten gül olarak anlaşılabilir. Ben dediğim gibi burada Efendimizin de ifadesiyle en güzel ibadetlerden birisi de dostlukları devam ettirebilmektir. Biz hiçbir şeyin, Cenab-ı Hak hiçbir şeyi tesadüfi yaratmaz. Bizim burada aynı sitede yaşıyor olmamız da tesadüfi değil, Cenab-ı Hakk'ın bir takdiridir. Madem o takdir buyurmuştur, büyük hayırlar vardır. Biz de daha büyük hayırlara vesile olması için birlik, beraberlik içerisinde burada yolumuza devam edelim diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.